Herkese yeniden merhaba. Bitcoin Kralicesi DApp kanalına hoş geldiniz. Kripto para gündeminden konuşmaya devam ediyoruz. Bugün günlerden cumartesi, piyasalar durgun ama dün olağan dışı bir hareketlilik yaşandı. Bitcoin ve Ether fiyatı nereye kadar yükselmiş? Hep beraber bakacağız. Önemli grafikleri de size göstereceğim ve bana sorulan sorular arasında başta gelen Bitcoin halvinginin ne olduğu ve fiyatı ne yönde etkilemesinin beklendiği hakkında da konuşacağız. Eğer son günlerde kripto para piyasasını takip edemediyseniz, fiyatlar nereye kadar çıktı bilmiyorsanız da ya da tekrar bir göz atmak isterseniz bu video tam size göre. Videoya başlamadan önce hemen video altından abone olmayı unutmayın lütfen. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edin ve videoya bir beğeni verirseniz çok sevinirim. CoinMarketCap'i açtım. Öyle bir zamandayız ki açtığım zaman ne göreceğimden çok emin olamıyorum. Ether fiyatı ve Bitcoin fiyatı diğer kripto paralarda düşmeye tekrar başladılar. Bakalım nereye kadar çıkmıştı? Dün kimsenin beklemediği ve nedenini sorguladığı bir yükseliş yaşandı. Hatta bunun için bull trap de dendi. Bull trap denmesinin sebebi şu: bu yükselişin göstermelik olduğu, yeni yatırımcılar çekilmeye çalışıldığı konuşuldu. Tabii bu sadece bir teori. Fiyatın neden yükseldiğini kesin olarak söylemek zor ama ne kadar yükselmiş? CoinMarketCap'te datalara bakarak bir göz atalım. Dün ortalama olarak altı bin sekiz yüz seviyelerine gelmiş. Neredeyse yedi bin dolar olacaktı. Bugünkü düşüşünde fiyatı şu an altı bin dolar. Bu grafikte kısa bir aralığa bakarsak Şubat ortalarında on bin dolar seviyelerindeyken bir ay geçtikten sonra yüzde elliden fazla düşüş gördük. Hafta sonları gerileme yaşanması normal, biliyorsunuz yükselişler genellikle hafta ortalarında oluyor. O yüzden hafta sonu geçtikten sonra haftaya nasıl başlayacağımız, yani önümüzdeki haftaya nasıl başlayacağımız ve nasıl bir ilerleme kaydedileceği önemli. Ether de yüz elli dolar seviyelerine gelmişti. Biliyorsunuz bir video önce, bakayım iki video önce yüz on dört dolardan Ether satın almıştım sanırım. Güzel yükseldi. Ben de biraz satış işlemi gerçekleştirdim. yirmi Mart'ta, yani dün yüz elli doların üzerine çıkmış. yüz elli nokta seksen beş Amerikan doları. Özellikle yüz on dört dolar seviyesinden aldığım Ether için güzel bir kar oldu. Piyasalarda hala koronavirüs tehdidi olduğu için bir yükseliş olduğunda insanlar bu acaba bull trap mi, acaba daha da mı düşecek bu yükseliş sonrasında diye paniklemeye başlıyorlar. O yüzden yükseliş olduğunda aslında herkes düşüşten daha fazla panikledi.
Blockchain nokta com'da çeşitli grafikler var. Bunlara da bakmak isteyebilirsiniz. Özellikle madencilerin geliri ne kadar arttı, ne kadar düştü? Yeni blokları bulmak için zorluk seviyesi ne durumda? Bitcoin işlem ücretleri blockchain nokta com'dan incelenebiliyor. Madencilerin gelirine bakalım. Bitcoin fiyatının düşmesiyle beraber madencilerin geliri de düştü tabii. İşte burada halving'e bağlayabilirim çünkü halving madencilerin aldığı blok ödülünün yarıya inmesi. Bitcoin madencileri yaptıkları madencilik işleminden Bitcoin kazanıyorlar. Aslında bu Bitcoin'ler buldukları blok başına verilen ödül. Şu an bu on iki nokta beş Bitcoin blok başına, elli iki gün sonra tahmini olarak elli iki gün sonra altı nokta yirmi beş Bitcoin'e inecek, yarılanacak. Halving'in manası da blok ödülünün yarılanması. Blok ödülünün yarılanmasıyla beraber her gün piyasaya giren Bitcoin de yarılanacağı için bunun Bitcoin fiyatına olumlu etki bırakacağı konuşuluyor ama halving'e artık iki aydan kısa bir süre kaldı. İnsanların halving yaklaşıyor, Bitcoin alalım, fiyat yükselecek demesini beklemek belki yatırımcıları yanıltabilir. Bu süreçte Fed'in para basmasını da konuştuk. Bitcoin için, çoğu kripto para için bu durum geçerli değil. Çünkü ne kadar üretilebileceği zaten oluşturulma aşamasında tasarlanmış. Bitcoin için yirmi bir milyon Bitcoin üretilecek ve biz on sekiz milyondan fazlasının üretildiğini biliyoruz. Madenciler sisteme blok ödülünü almak için katkı sağlarken aynı zamanda bizim ödediğimiz transfer ücretlerini de alıyorlar. Bu yüzden madencilik blok ödülü yarılandıktan sonra dahi kar getiren bir işlem olmaya devam edecek. Zaten bu önemli değil. Aslında madencilerin bırakması konusunu konuşmak bana pek gerçekçi gelmiyor. Çünkü madenciler çekilmeye başladıktan sonra zorluk derecesi azalacak. Zorluk derecesinin azalmasının sebebi de bir bloğun bulunma süresinin sabit, olabildiğince sabit tutulmaya çalışılması. Zorluk derecesi azaldıktan sonra da elbet yeni giren madenciler olacaktır. O yüzden Bitcoin blockchain'inin işlemesinin durma ihtimalinin konuşulması aslında oldukça gerçek dışı bir senaryo. Bir kişinin yeni bir cihaz alıp madenciliğe başlaması şu an kâr getiren bir işlem değil belki ama işlemi sürekli yapanlar da devam ediyorlar. Eğer halving ile ilgili başka bir sorunuz varsa lütfen video altına yazın. Bu arada Instagram hesabımda story kısmında sorularınızı bekliyorum. Instagram hesabımın adı Bitcoin Kraliçesi. Sağ alt köşeye ekleyeceğim.
Beni takip etmeyi de unutmayın. Sorularınızı da lütfen story kısmından girip bana yazın. Bir sonraki videoda sizden gelen soruları cevaplayacağım. Kripto paralar ve blockchain teknolojisi ile ilgili sorular bekliyorum. Çok kişisel sorular gelmezse mutlu olurum açıkçası. Hepsini yanıtlayamayacak olsam da en azından bir on tane soru seçip yanıtlayacağım. Instagram demişken Twitter hesabım da et bitcoin kraliçe. Beni buradan da takip edebilirsiniz. Eğer videoları sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız beni de etiketleyin lütfen, ben de göreyim. Videonun sonuna geldik. Fiyatların nasıl değiştiğine baktık. Madenci gelirlerine ve zorluk seviyesine de baktıktan sonra yine halving'den kısaca bahsettim. Eğer konuya çok uzaksanız yine size biraz karışık bir konsept gibi gelmiş olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.